Use up, tüketmek, boşaltmak, harcamak, bitirmek. The gang members used up all the money and went out to rob some more banks. Gangsterler bütün parayı boşalttılar ve birkaç banka daha soymak için gittiler. Call on, ezbere okumak, ziyaret etmek. The teacher called on students in the back row. Öğretmen arka sıradaki öğrencilerin isimlerini ezbere söyledi. The old minister continued to call on his sick parishioners. Eski başkan hasta kilise cemiyeti üyelerini ziyaret etmeye devam etti. Get over, bir hastalığı atlatmak veya bir hayal kırıklığının üstesinden gelmek. I got over the flu, but I don't know if I will ever get over my broken heart. Nezleyi atlattım ama kırılan kalbimi onarabilecek miyim hiç bilmiyorum. Go over, yeniden incelemek, gözden geçirmek. The students went over the material before the exam. They should have gone over it twice. Öğrenciler sınavdan önce konuları tekrar gözden geçirdiler. İki kez bakmalıydılar. Go through, tüketmek. The country went through most of its coal reserves in one year. Did he go through all his money already? Ülkeleri bir yıl içinde en çok kömür rezervlerini tüketti. Bütün parasını şimdiden harcadı mı?